Arkadaşlar. Şimdi size elimi merhaba demek için bir saniye. Merhaba. Sizinle birlikte video vakti. Video vakti, video vakti, video vakti. Haydi bakalım. Video yapalım o zaman. Ne çeksek ne çeksek diye bir düşüneyim. Birkaç saat düşüneyim. Hmm. Düşüneyim. Bir saat sonra. Hmm. Piş. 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 Ah, ne oldu? Ay, pardon pardon. Dur bir üstümü açayım. Şöyle de bir geçeyim. Hoppala. Tamam. Oldu. Evet. Düşünemedim galiba. Birkaç saat daha düşüneyim. Hmm, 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 hmm. Üç dakika sonra. Hmm, saçlarım, saçlarım, güzel saçlarım. Saçlarım la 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 la, güzel saçlarım. La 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 la. Güzel saçlarım. Bakımlı olmalı ve düşünmeliyim. Bakımlı olmayı unutmamalıyım. Aa, merhaba arkadaşlar, neyse yine daldım. Neyse bugün ne yapacağımı buldum birlikte. Yani ben size şarkı söyleyeceğim. Bakımlılıkla ilgili hemen başlamak istiyorum. Başlayayım. Dur bir saniye. Bakımlı ol, iyi ol. Bakımlı ol, güçlü ol. Bakımlı ol, sağlıklı ol. Bakımlı olmak ne iyi bir şey. Bakımlı ol. Tırnaklarını kes. Banyo yap. Uyu, uykunu al. Derslerini yapardın. Ama iyi olur derdim. Ama ders yapmak, okula gitmek bir bakımlılık değil. Başka bir şey. Bakımlılık. Hı? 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 Doğru, doğru. Hemen devam edeyim o halde. Bakımlı ol, bakımlı ol. Tırnaklarını kes, ellerini yıka, ellerini yıka. Meyve yerken ellerini yıkamayı unutma. Ellerini yıka, ellerini yıka, ellerini yıka, ellerini yıka, ellerini yıka. Banyonu yap, banyonu yap, banyonu yap, yap, banyonu yap ve sakın unutma Bunu. Tırnaklarını kes. Okuluna git. Ama onu yapmak bir bakım değil ama iyi olmayı çok seviyorsan yap bunu. Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şarkımı beğendiyseniz kendim yazdım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bir daha el sallama vakti. Bay bay. Sağlıcakla kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.